Herkese güneşli, çok güzel bir havadan günaydın. Biz sabah 7'de uyandık <laughs> ve Sezgin hemen benim telefonumu istedi. Ben de aklıma koymuştum dünden şu balkon camlarını güzelce temizleyeceğim, balkonumu temizleyeceğim diye. Dedim ki benim telefonumu o alsın. Hem garanti güzel durur. Birazcık nefes nefeseyim iş yaptığım için. Daha yeni Sezgin'in elinden saat 9.30'a geliyor. Ancak işim bitti ve Sezgin'in elinden telefonu aldım. Ben burada iş yaparken benim telefonumu güzel kullandığı için, yani telefonum da daha güzel durduğu için garanti olur dedim. En azından aklım içeride kalmaz. Sadece şu üst boru kaldı sileceğim. Sabahın <laughs> saate baktım. Komşularım işten geliyorlar ve ben burada cam temizliği yapıyorum. Komşularım demişlerdir bu kadın, bu gelin delirdi mi diye. İnanın şu derin dondurucum, benim bu balkonumun kısmını siz hiç görmediniz. Ama klimamızın motoru burada duruyor. Motorun önünde de bir cam var. Klimayı açtığımız zaman o camı da açıyoruz. Hava akımı olsun diye, rahat çalışsın diye. <laughs> Burada bu derin dondurucum var ve bunu uzun zamandır, neredeyse bir 2 yıldır hiç çekip yıkamadım. Gerçekten utanarak söylüyorum. Altı o kadar pisti ki gerçekten zor arıttım, zor temizledim. Bunun altına böyle tekerlekli tekerlekli şey aldık. Ne denir buna? Bir alet aldık. Derin dondurucu yüksekte olsun diye. Çünkü bu balkonu ben her zaman yıkıyorum. Ondan sonra bunun altını çektim, yıkadım. Derin dondurucuyu güzelce sildim. Şu cam balkonumun camlarını sildim. Burayı pek çekmediğim için siz görmüyorsunuz. Şurada küçük bir alaturka tuvaletim var. Bunu güzelce temizledim içini. Camlarımı güzelce cifledim. Bembeyaz, kar beyaz oldular. Sabah sabah işlere giriştim can sıkıntısından. Ama iyi de oldu. Bir iş aklımdan gitti. Bayağı güzel, detaylı temizlendi. Oh, nefes nefese kaldım valla. Şimdi güzelce balkonumu şu yeni aldığım paspasımla sildim cam balkonu. Kolay oldu benim için. Önceden sandalyenin üzerine çıkıp da siliyordum. Tehlikeli oluyordu. Şimdi tabii bel sakatlığıdır derken riske atamadım açıkçası. Çünkü belimden de zaten çok kolay hareket edemiyorum. Allah korusun düşerim diye korktum.
Evet. Şimdi tertemiz oldu buralar. Gözüm şeye takıldı. Bir kadın çöpü açtı, karıştırdı da. İşte böyle şurada bir sebzeliğim var. Şu annemin ekmek kızartma makinesi, o bozuldu. Abim de böyle elektronik şeylerden anladığı için, tamir ettiği için abim bir ara onu yapacak. Ama tabii gelip gittikçe unutuyoruz. Şöyle şurada asılı bir faraşım var. Bunu böyle mutfakta kullanıyorum. Bu da tozlanmıştı. Bunu da temizledim. Şu leğen ve şu uzatma kablosu bunun üstünde duruyordu. Şimdi birazcık sanki şu priz yerine su kaçırdım. O yüzden orası azıcık süzülsün diye bekliyorum. Korkuyorum yani <laughs> herhangi bir elektrik bir şey olur diye. Şimdi iyi oldu. Erkenden hallettim. Güzelce yerleştireyim balkonumu. Balkonumu sileceğim. Şu şeyler de paslanmış. Şu aslında yeni ama paslanmış ve dökülüyor. Beni sinir ediyor. Şu çubuğu da değiştirmem lazım. Belki yine bundan almam. Tahta alırım. Çünkü çok çabuk paslanıyor ki çubuğu da yeni zaten. Neyse işte böyle. Güzel günümüze, güneşli havamız, müthiş bir hava var. Çok güzel. Şurada çiçek açmaya başlamış bile bazı ağaçlar. Bu ne ağacı acaba ya? Erik miydi o? Erik galiba. Tam da bilmiyorum. Bu ayva da, şu ayva. Bu incir. Şurada da incir. Şurada üzüm var. Zaten arabamızın garajı. Önden yer açtık. Önceden malzemeler falan vardı. Yer açtık. Benim motor da burada duruyor. İşte öyle. Yeni güne bismillah. Günaydın Emre. Beni görür görmez hemen gülücükler saçmaya başladın. He? Seçkinim. Seçkin. Seçkin anne nasıl sabah kulağına vuruyordu aşkım senin? He? Uyandırmak için. He? <laughs> Daha doğrusu uyanıktı da böyle kulağına küçük küçük dokunuşlar yapıyordum. Çok hoşuna gidiyordu. Sarıldı durdu bana. Sonra ben onu bıraktım. Şimdi telefonumu şarja takmaya geldim. Şarjı %11. Sezgin izlediği için. Onu şarja takayım. O arada ben kahvaltıları hazırlayayım. Önce tabii balkonu yerleştireyim. Kahvaltıları hazırlayayım. Ondan sonra Sezgin'imi de giydirelim. Sonra günümüze bakalım. Yanında söylemeyeyim şimdi. Hemen heyecan yapar bir yere diye.
Hadi aşkım. Biz hazırlandık ve anneciğime geldik. Bugün annem ve kankitoları, arkadaşları hınkal yapacaklar. Bakalım ne yaptılar. Aslında buraya gelmeyi düşünmüyordum ama hadi dedim uğrayayım. Birazcık da mecbur kaldım çünkü motorumun şarjı, bir markete de gitmeyi düşünüyorum. Motorumun şarjı yetmez diye anneciğimin burada hemen uzatma kablosunu çektik. Tarçın'a. Ne oluyor Tarçın? <laughs> Bu birazcık şarj olsun, yarım saat kadar bana yeter. Hadi aşkım girelim. Hadi. Hadi girelim bebeğim. Bakalım içeride ne yapıyorlar. Aha, girelim aşkım. Bunu da giydirdim motorda soğuk olur diye ama yanıma da şey de aldım, eşortman üstü. Çıkartalım aşkım, terleme, tamam. Çünkü çok sıcak tutuyor. Dur dur anne çıkarsın. Sen nereye geldin ömrüm? Nereye geldin? Neneye geldin? Ne mi öyleyim sana ben? Hadi çıkar. Hadi gir bakalım içeri. Gir. Dur anne çıkarsın ayakkabılarını. Bizimkiler hınkalları yapmışlar. Otlu yapmışlar böyle. Otlu hınkal çok lezzetli oluyor. Kıymalı da yapmışlar. Oh, kızlar buluşması. Şunu Sezgin görmesin, görmesin. Şurada acı sos, sarımsaklı yoğurt. Ahıska sofralarının vazgeçilmezi. Bizim oranın reçel. Limon. <laughs> Anneciğim neler hazırladınız bugün kankitolarla oturma günü he?
Evet.
Geçen annemize aldığımız hediye, anneme almıştık. Hediye çiçek. Sevo hani kırmızı almıştı ya, onun pembesi. Benimki artık açtı, soldu. Anneciğim ne yapıyorsun orada?
Hınkal pişiriyorum.
Aa, bir posta pişiriyorsun bile ha?
Evet. Evet, şimdi pişiriyorum. Oturup yiyeceğiz Allah nasip kısmet ederse.
Allah kabul etsin halacığım.
Arkadaşlarım geldi.
<laughs> Namaz kılmadan gelmiş diğer arkadaşı da. Neyse sofralar kurulsun, ben rahatsız etmeyeyim misafirleri. Sezgin. Ben hemen yemeğimi yedim. Ve Sezgin hiç durmamaya başladı. Hele bir de o sofradaki şekerleri gördü falan. Bayağı zorluk çıkardı. O yüzden ben hemen yemeğimi yedim ve dedim anneciğim siz rahat rahat oturun, biz gidelim. Zaten parka gidecektik, oradan markete gideceğiz falan. Dedim siz rahatça oturun. Parka geldik. Şimdi üstünde polar olan o montu vardı, onu çıkardım. Hırkasını giydirdim çünkü terliyor durduğu yerde. Ama motorda da bunu üşür diye düşünüyorum. Gerçi bu da ince değil ama nasıl da sallanıyor. Kurban olurum senin akıllı canlarına. Sallasın mı anne seni? Sallasın. Hayır mı? Hayır mı diyorsun anne aşkım? Hadi anne sallasın seni. Hoppa.
Hoppa. Aferin sana, aferin. Komşumuzun gelinine söyledim, gel beraber çocukları götürelim. Hem insanın böyle parktayken bir yanında bir arkadaşın olması da iyi oluyor. <clears throat> Böyle zaman geçirmiş oluyorsun onunla da. Sıkılmamış oluyorsun ama o da yemek yapacakmış akşam yemeği. O yüzden gelemiyor, gelemedi. Biz geldik. Değil mi aşkım? Canımın içi benim. Sallasın mı anne seni gene? He? Şu iş makineleri o kadar hızlı gidiyor ki bizim o yeni yoldan da. Bu sabah da yine kaza olmuş. Çok üzüldüm. Bizim askallardan annemin arkadaşının yeğeni. Kolu bacağı kırılmış. Allah şifa versin inşallah. Onu da duydum, üzüldüm. İşte o yeni yolda, bizim evin önündeki yeni yolda olmuş. Of. Can sıkıcı şeyler. Salıncaktan çok zor aldım Sezgin'i. Şimdi kemerlerini bağladım. Gidiyoruz markete doğru. Saat 4'e 10 var. Sevo da gelir bir yarım saate, ancak biz de evde oluruz. He aşkım? Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı çocuklar geldiler salıncağın yanına. Salıncaktan inip başka bir şeylere de binmek istemedi. Ondan sonra bayağı çocuklar geldi yanına, oynadılar, eğlendiler. Oy. Haydi bakalım. Ben bu arada yola bakıyorum. Hiç kamera nereye çekiyor göremiyorum ama sanırım iyi tutmuşumdur. <laughs> Elimi oynatmadım ama.
Sezgin arabayı tut anneciğim. Bak buradan tut, buradan, buradan. Gel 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 bak buradan tut. Hadi gidelim. Aa, bakalım neler gelmiş. Neler gelmiş. Bunlar zaten hep vardı da. Şundan sanırım Sevo iş yerine aldılar. Sezgin. Sezgin. Gitme anneciğim, gel ben sana alacağım Sezgin. Jelibon arıyor. Gel ben sana alacağım Sezgin. Bak çantamızı bıraktık, öyle olur mu anneciğim, gel. Öyle olmaz oğlum, çantayı bırakamayız. Gel anne sana alacak hem, gel. Ha, ev terlikleri. Evdeki ev terliğim çok yıprandı da. Bu numarası var mıdır ki? 35-36 Sezgin. Gel yanıma, yanıma gel Sezgin, hadi gidelim gel. Sezgin çantayı bıraktık, olmaz gel. Gideceğiz şimdi, jelibon alacağım sana gel. Gel jelibon alacağım hadi aşkım gel. Gel benim akıllı yavrum gelsin. Ha bak çantayı bıraktık annem, öyle olur mu? Hadi tutun bakalım, tutun, tut arabayı gidelim sana jelibon alalım gel. Tut arabayı, arabayı tut, arabayı tut. Direnme öyle, hadi gidiyoruz, hadi jelibon alacağız yürü. Tamam gidiyoruz, jelibon alacağız sana. Evet anne alacak sana, tamam hadi gel. Burada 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 bak jelibonlar. Hı hı, bak. Aa, burada kapı açmışlar. Ya da cam kırılmış herhalde. Ha, bak aşkım burada. Bak jelibonlar burada anneciğim. Şöyle alayım mı, ufak ufak veririm sana. Beğendin mi? Aa, çok güzel değil mi? Hadi atalım sepetin içine. Atmayalım mı? Tamam hadi gel gidelim. Cam ne olmuş da kırılmış acaba ya? Allah Allah. Ne istiyorsun başka anneciğim? Ne? Bunlardan da mı istiyorsun? Tamam. Tamam aşkım al. Hadi gidelim. Hadi gel. Oy senin akıllı canlarını ölürüm. Onu da koy. Ha, koymayacak mısın? Ha, tamam. Tamam hadi gidelim o zaman. Kasaya gidelim ödeyelim. Ha, sen oraya mı oturmak istiyorsun? Ama ben seni kaldıramam kendim. Ben seni kaldıramam kurban olduğum. Hadi gidelim gel. Kasaya gidelim gel. <clears throat> Gel kasaya gidelim hadi. Gel oradan değil, oradan değil aşkım. Gel benim akıllı yavrum gel. Gel anne de kendine bir çekirdek alsın. Şu tuzsuz çekirdeği çok seviyorum. Sezgin sakın çıkma. Baksanıza ne kötü olmuş. Sezgin hadi gidiyoruz anneciğim. Tamam aldık alacağımızı, hadi gidelim. Hadi, arabanın içine at bak, anne buraya attı Sezgin. Sen de at içine ödeyelim. At oraya aşkım, koy oraya ödeyelim. Kasada ödeyelim anneciğim. Hadi gidelim hadi gel. Tamam hadi gidelim. Gel hadi gidelim. Hı-hı. Hadi bakalım.
Dur anneciğim dur. Şu rulo pasta iyi midir acaba? Bir tane alayım mı? Sezgin. Hadi gel. Hadi aşkım. Gel bunları koyalım aşkım. Bunu da koyalım. Kasada öderiz. Tamam mı benim akıllı oğlum? Hadi gidelim kasaya. Onu da mı koyacaksın? Tamam onu da koy. Hı, tamam hadi gidelim. Hadi aşkım gel. Gel. Gel oradan abiye de vereceğiz jelibonu, tamam mı? Gel yanımda. Hadi. Hadi git bakalım kasaya doğru. Benim akıllı oğlum gitsin. Evet. Ha, hep rafları falan aktarmışlar. Bu iki cam da mı gitmiş? Burası da açık. Aa. <laughs> Hadi gidelim anneciğim. Hadi kasaya. Bu ne kadar acaba? Kabin boy mor 400 lira. <clears throat> Şu da mı kabin boy acaba? Oluyor. Herhalde öyle oluyor da. Hadi aşkım. Ya küçük bavul alsam mı diyorum seyahatlere giderken ama buna da sığmayız diye düşünüyorum. Bizde şu boy var. Bu boy var. Efendim aşkım onun içine mi koyacaksın? Koy. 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 Tamam. Tamam. Sonra sepeti eline al anneciğim. Sepeti eline al. Koy onları içine. Koy onları içine. Evet. Sonra sepeti de eline al taşı. Tamam o zaman hadi gidelim istemiyorsan. İlla ısrarla bırakmak istemiyor. Hadi gel gidelim anneciğim gel. Gel hadi. Hadi gidelim kasaya. Bakamadım şu tabak çanağa bakacaktım da durmuyor. Gel aşkım gel. Gel anneciğim. <clears throat> Markette <laughs> kasiyer kız vermeye uğraşıyorum. Elindekileri vermiyor. Verince de kızın geçirmesini o kadar sabırsızlıkla bekliyor ki hemen kasadan geçirmesini, yani o saniyelik şeyde bile sabrı yok. <laughs> Yukarıya çıkmak istemedi yine. Hava da güzel, güneş var. Saat 4 oldu. Bir 15-20 dakika sonra Sevo gelecek. Dedim babası gelene kadar hadi burada da otursun. Burada da zaman geçirsin.
Ben de bu salıncağa oturdum. Şurada annemin bir tanıdığı köyden gün kurusu getirecekler. Daha önce annem demişti. Ben de istedim 1 kilo kadar. Böyle gün kurusu ben doğrayıp genelde yani ona böyle tane tane de yiyoruz da genelde böyle doğrayıp pankeklerin içine falan katıyorum. Selim öyle çok seviyor kuru üzümle beraber kuru meyve. Onu da aldım. Motorun altına atmıştım. Dedim unutmayayım motorda. Motor orada duruyor. Sevo gelince onu da içeriye koyarız. Canımın içi benim. Yukarı çıkıp bir turp salatası yaparım diye düşünüyorum yemeğin yanına. Çok güzel oluyor. Yemesini ayrı seviyor. Böyle oynamasını ayrı seviyor elinde poşetleri. <gasps> Aa, patladı mı aşkım? Ha, dökülüyor. Sen ona bakıyorsun. Oy senin akıllı canların ölürüm ben. Ay ay öyle yapma aşkım. Dökülüyor bak, hep döküldü yere. Anne sana versin, tamam mı? Anne sana versin. Ha bakalım. Dur. Heh. Önlüğünü de değiştireyim. Altına şu hırkayı da koydum. Oh. Oh. <laughs> Dur dur dur. <laughs> Canımın içi. Oynasın benim akıllı oğlum. Evet, oynasın benim akıllı yavrum. Şu badisinin önünü nasıl ıslattı. Oh, şimdi yukarıya çıktık. Bir saattir uzandık. Yatıyorduk. Şimdi karnımız acıktı. Akşam yemeğini ısıtıyorum. Dünden zaten barbunyam var. Yanına pilav yapmadım ki çünkü barbunyam çok. O yüzden yensin. Bir de bizim evde de seviliyor. Sevo tütsü yaktı. Şu an çok güzel çiçek kokuları geliyor burnuma. Turşuyu çıkardım birazcık ılınsın diye. Şurada da Sezgin'ime yoğurt ve şu ezdiğim reçelden yapacağım. Meyveli yoğurt.
Ondan sonra Sevo şundan almış. Böyle bir baharatlı patates cipsi. Soğanlı cipsleri ben de seviyorum. Şimdi bugün <laughs> şöyle yorumlar aldım. Benim güzel kardeşlerim, bacılarım, ablalarım hepiniz çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Destek, destek, destek sürekli çok yorum yapıyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdi şöyle yorum aldım. Hani Sezgin sürekli çekmeceyi açıyor falan. Dağıtınca <laughs> bir de sütü dökünce şöyle yorum aldım. Kaçıncıya söylüyorum bilmiyorum artık. Dolaplara çocuk kilidi taksan daha iyi olur diye. Ama şöyle bir durum var. Ben bundan 2 yıl veya 3 yıl öncesi şuralara falan çocuk kilitleri takmıştım. Hatta şuradan şu mermere yapıştırıp çocuk kilidi takmıştım. Benim burası böyle açıktı. Mutfak salon birdi. Ondan sonra Sezgin sürekli buraya geliyordu. Öyle denemiştik çocuk kilitleri takarak ama baş edemedik Sezgin'imle. Çünkü maşallah o zamanlarda güçlüydü yani. Çocuk kilitlerini kırdı. Şimdi artık büyüdü. Önceki <laughs> halinden şimdiki hali daha güçlü olduğuna göre kesinlikle çocuk kilitleri tutmaz. Şöyle çareyi buldum ki kapıyı kilitliyorum, yatak odasının kapısını kilitliyorum ki oraya giremesin. En azından belli bir zaman unutsun. Unuttuktan sonra zaten problem ortadan kalkıyor. Haydi bakalım. Yemeğimizi ısıtalım. Güzelce yemeğimizi yiyelim. Bir turp salatası da yapayım diyordum da çok üşendim ya. Şimdi bir soğan keserim. Bir de turşu yeter. Bir de dün ben akşam vlogu kapattıktan sonra şöyle tavuk göğsü tatlısı yaptım. Bunu böyle Sevo sevmiyor bu tatlıyı. Selim'le ben böyle yiyoruz tepsiden. <laughs> Tavuk göğsü tatlımız da var akşam için. Hoppa. Oh, işte öyle makinamı sabah çalıştırmıştım. Bulaşıklarım tertemiz makinamda, onlar yerleştirilecek. Ondan sonra da artık akşama otururuz, ederiz, ne yaparız. Keyfe bak, keyfe, keyfe. Keyfe bak.
Mekanik bu akşam Kanal D.
Daha yeni sakinleşti. Yemeğimizi yedik. Tabii ben önce Sezgin'i doyurdum. <clears throat> Yemeğimizi yedik, sonra Sevo yardım etti. Makinedeki kirli temiz bulaşıkları yerleştirdik. Şurada elimde yıkayacakları yıkadım.
Ay Sezgin biz bulaşıkları yerleştirirken gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Şu çekmecede şunları gördü. Şunları. Bunlardan istedi. Bunun 3 tanesini şunu yırttı. İstiyor bunları ya. İlla bunu bana ver. Bir de çekmeceleri karıştırıyor. Önce bunu açtı yok. Sonra bunu <laughs> açtı. Bir kere ben açarken gördü ya. Yani asla istediğini almadan gitmedi. Verdim ona tekrar onu. Yırttı bıraktı yani 2 dakika ama. <clears throat> Şimdi diyeceksiniz hani hayır demesini bil, şey yapma ama inadını bilmiyorsunuz. Gerçekten çok inatçı ve konuşamadığı için sinirinden de çok bağırıyor. Yani yok yani şey yapamıyoruz, baş edemiyoruz. Yani o yüzden onun istediğini veriyorum. İnşallah ileriye dönük bunlar da düzelir. Belli bir disiplin sağlarız Sezgin'in üzerinde. Sezgin'imin Depakin şurubu çok az kaldı. Bunu da Sevo getirdi yenisini. Bunu bu akşam belki yeter, belki yetmez. 400 milim çekip veriyoruz. Bu arada nöroloji doktorundan geldikten sonra doktor bir daha ilaçların tahlillerini yaptırın demişti ama o arada domuz gribi falan olduk. Çok hasta olduk. Sonra zaten deprem falan derken bir türlü hastaneye gitme fırsatımız olmadı. İnşallah haftaya hafta içi halledeceğiz. Bugün günlerden cuma. Yarın da Selim de evde inşallah. İşte onun kan tahlillerini de halletmemiz lazım. İlacı görünce o geldi aklıma. Onu da size anlatmak istedim. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artık elim titriyor. Ben sabah şuraları temizlediğimi unutmuşum. İnanın ki diyorum ki bugün kendi kendime ben niye bu kadar yorgunum? Halbuki cam balkonları her yerler çok güzel temizledim. O yüzden bu yorgunluk. <clears throat> Yarın Allah'ın izniyle yeni vlogda, yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun güzellerim. Hoşça kalın.